Olağanüstü sezonlarda olağanüstü performanslar göstermeye biraz alışmış bir camia. Galatasaray her zaman şartlara adapte olmak zorunda olan bir kulüp oldu.
Hem futbolcu hem teknik direktör olarak Galatasaray'da şampiyonluk kazanan isim oldu.
Aslan payı Okan Buruk'a yazar. Okan Buruk Başakşehir'de de aynısını yapmıştı. Okan Buruk gerçekten o maçtaki hatalarından ders aldı yani. Asıl sınav biraz gelecek sezon Avrupa'da olacak.
Avrupa'da. Sadece İstiklal Marşı'nda durur, geri kalan her yerde hareket eder. Olur Olmaz'a hoş geldiniz. Alper Öcal'la birlikte yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz şampiyon Galatasaray ve Okan Buruk'la şampiyon oldu Galatasaray. Bundan sonra Okan Buruk'la Galatasaray'ın yeni bir altın çağı olur mu, olmaz mı? Evet, tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Şampiyon oldu Ankaragücü'nü mağlup ederek ve Okan Buruk da hem futbolcu hem teknik direktör olarak ikinci isim Galatasaray'da şampiyonluk kazanan isim oldu. Ee, enteresan bir kadro yönetimi, e, enteresan bir sezon başlangıcı, sezon sonu, e, o müthiş bir sezon Galatasaray adına. E, gerçekten Okan Buruk da tarihe geçti yine Galatasaray'da.
Örümcek Adam sever misin?
Severim tabii.
Örümcek Adam'da Ben amca diyordu ya, büyük güç büyük sorumluluk getirir diye.
Güzel.
Galatasaray'da da böyle olağanüstü sezonlarda olağanüstü performanslar, sıra dışı performanslar göstermeye biraz alışmış bir camia. Hani zaten o Mayıslar bizim sloganı, o Mayıs aylarını çok iyi oynaması bir tarafa.
Hmm, evet.
Ya bu sezon Türk futbol tarihinde belki de gördüğümüz en sıra dışı sezondu akışı açısından. İşte Dünya Kupası arası, ardından maalesef bir zorunlu deprem felaketi, onunla gelen bir ara.
Deprem felaketi yaşadı. İşte seçim yaşandı iki tur.
Yani olabilecek her şey, her şey oldu.
Her türlü ara geldi.
Yani bir, bir sezonu planlamanın en zor olduğu e, yıldı aslında bu yıl Türk futbolu için.
Pandemi dönemi de aslında bir nevi öyleydi.
Ama pandemide bir tane değişken vardı. Yani pandemide evet Temmuz ayında ilk defa futbol oynandı falan ki Okan Buruk o olağanüstü sezonda da şampiyon olmuştu ve Başakşehir'le şampiyon olmuştu.
Orada da şampiyon olmuştu. Kaotik dönemleri iyi yönetiyor diyebiliriz hocam.
Yani hocanın demek ki böyle e, çok göstermese de adaptasyonu yüksek. Yani dışarıdan e, hani şimdi Galatasaray'ın altın çağı olur mu olmaz mı konuşacağız ya, burada birkaç tane referans noktamız olacak.
Evet.
Yani birinci referans noktası hocanın oynadığı dönem. <coughs> Fatih Terim dönemi, işte doksan altı iki bin Galatasaray'ı, bütün Galatasaraylıların kafasında ilk aklına gelen en özel sezonlar, en özel yıl o yıllardır.
Evet.
İşte dört sene üst üste şampiyonluk, UEFA Kupası, Süper Kupa.
Hatta orada bir nüans noktası da var aslında. Ee, o dört senelik kısımda. Kendisi kırılma anına geldiğinde de anlatmıştı M K G'ye. Ee, aslında ilk iki sezonu kendisi için iyi geçmiyor. İkinci sezondan sonra ayrılık talep ediyor hatta.
Evet.
Ee, Fatih Hoca kalmasında ısrar ediyor ve doksan yedi doksan sekiz sezonu Sezonundan itibaren pik yapmaya başlıyor.
Bak o sezon, o sezonlarda şöyle bir durum var. Şimdi Galatasaray beş puan geriden geldi bu sezon, Fenerbahçe'nin önüne geçti. O zaman da bir dokuz puanlık fark vardı yanlış hatırlamıyorsam devre arasında.
Evet.
Bir işte Adrian Ilie eklemesi yapıldı.
Doğru.
Ee, ve işler bir anda değişti. Fenerbahçe'nin Avrupa sezonu vesaire. Okan, yani o dönem Fatih Terim e, takımla çok fazla oynamak durumunda kalmıştı. Yani Türk futbolunun o dönemleri üçlüden dörtlüye geçiş sezonlarıydı mesela.
Doğru.
Ee, işte Filipescu bazen üçlünün sağ stoperi, sağ stoperi gibi oynuyordu. Bazen dörtlünün sağ beki gibi gibi oynuyordu.
Sağ beki gibi. Sonra Fatih Akyel'i, Capone'yi eklediler oraya.
Yani bir sürü bir sürü Capone çok daha sonra geldi ama e, Fatih Akyel vardı.
iki bin doksan dokuz iki bin.
O doksan altı iki bin döngüsünün evet. son tarafında vardı. Şimdi o dönemde Galatasaray'ın e, başlangıç orta sahası Ergün, Ergün Pembe şu an teknik direktör ve e, Tugay Kerimoğlu'ydu. Önlerinde de Hacı oynuyordu. E, sağ tarafta işte bir sonraki sezon bir Ümit Davala'yı denedi başta. E, zaman zaman Fatih Akyel'i konuştuk. Okan Buruk'un dediğin gibi girmesi daha sonra oluyor o kadroya. Ee, en son sezonda zaten işte Okan, Emre, Suat üçlüsü yerleşiyor ama o döneme kadar sürekli bir deneme yanılma var ve bunu yaparken hem Avrupa'da bir yerlere geliyordu Galatasaray hem de e, oyununu yukarı çekmeyi başarmıştı Süper Lig ölçeğinde. Şimdi e, yine aslında benzer bir durum var Galatasaray için. Yani Fatih Terim'in son şampiyonluğunu aldığı iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonuna bakarsak e, o dönemki kadroya, o dönemki oyuna, keza bir sezon önce Tudor'un yerine geldikten sonra kazanılan şampiyonluk, o dönemki oyun.
on yedi on sekiz sezonu doğru.
E, bunlar farklı farklı oyunlardı ve yani Terim'in e, geçen sezonki oyunu da bambaşka bir oyundu. Şimdi Fatih Terim'i biz e, üç aşamaya ayırabiliriz. Gençlik dönemi, Türkiye'ye yenilik getirdiği dönemler, fiziksel bir oyun, işte bugün hani gegenpress diye konuşuyoruz ya. E, o dönem doksan altı iki bin Galatasaray'ı çok iyi yapıyordu o işi.
Doğru.
O pres işini. E, sonrasında oyun daha hibrit bir hal aldı. Son dönemde işte Guardiola etkisiyle biraz daha topa sahip olma ağırlıklı bir oyun ve Fatih Terim de o önceki sezonlardaki pres oyununu, fiziksel oyunu sanki inkar edermiş gibi e, bir şeye bürünmüştü. Çok eleştiriliyordu mesela.
on bir on üç arası mesela e, o Felipe Melo, Selçuk orta sahası, Engin Emre Çolak o dörtlü orta sahanın olduğu dönemde mesela o gençlik döneminin izlerini barındıran ama biraz daha olgunlaşmaya başlayan son o iki şampiyonluk Tudor sonrası geldiği dönemde de dediğin formata geçiş artık e, olgunlaşması tamamen hani bir duayen haline gelmesi Fatih Terim'in söz konusu.
E tabi. O sezonu hatırlıyorsan dört bir dört bir gibi başlamıştı Galatasaray. E, iki tane çizgiye basan kenar oyuncularıyla oynamaya çalışıyordu.
Şu on sekiz on dokuz sezonu mesela az önce fotoğraf geldi.
Çok
Hemen kadroyu söyleyeyim sana.
E, Muslera kalede, on bir yabancı var bu arada o dönemki formatta. E, Nagatomo, Marcao, Luyindama, Mariano, Fernando e, tek orta saha, Onyekuru, Ndiaye, Belhanda, Feghouli ve ileride de Diagne. Hemen yanındaki e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kadrosu da bambaşka bir format. Onu konuşuruz. Sen istiyorsan on dokuzdan devam.
Şimdi on sekiz on dokuzla ilgili şunu söyleyeyim ben. Bu sezon aslında bu kadro düzenli oynamadı. Yani bu kadroda çok fazla, e, şimdi biz Marcao Luyindama yazdık.
Hı hı. Değişti.
O sezonun ikinci yarısıydı.
Devre arası geldi. Evet.
İlk yarısında Maicon'la Serdar Aziz oynuyordu. Sol tarafta bek yine sürekli değişiyordu. Nagatomo'nun ligin ikinci yarısında çok böyle e, forma giyemediği zamanları hatırlıyoruz. İşte Feghouli o takıma nasıl yedirilecek çok tartışılmıştı.
Onyekuru sonra geldi.
E, ve o sezonun bence Diagne sonradan geldi.
Sonra geldi.
Eren Derdiyok oynuyordu galiba o <coughs> sezon.
Evet, başlangıç itibariyle öyle.
Sonrasında devre arasında Diagne gel- geldi. İşte acayip bir Kasımpaşa performansı, on milyon euronun üzerinde bir bonservis.
Evet.
Ama o sezonu biz genellikle Onyekuru'yla hatırlıyoruz. Yani e, Galatasaray'ın oyun kurmakta zorlandığı bir e, sezon başlangıcıydı. Hatta Eylül ayında bir Fenerbahçe maçı hatırlıyorum. sıfır sıfır biten bir maç. Galatasaray gerçekten savunmadan çıkmakta çok zorlanıp sürekli ileri vuruyordu. Ve Fenerbahçe sadece işte Vedat Muriç'le ve yanlış hatırlamıyorsam Max Kruse vardı o dönem. E, iki kişiyle bir pres yapıyordu yani ve Galatasaray ona rağmen işte üçüncü bir orta sahayı oyuncusunu derine getirmekte zorlanıyordu. Enzonzi vardı o dönemde diye hatırlıyorum. E, yani Terim'in böyle hep arayış içerisinde olduğu, e, oyun kurmak istediği ama kadronun buna el vermediği, sonrasında başka bir çözüm bulduğu oyundu.
on dokuz yirminin başlangıcı o Enzonzili.
E, e, evet yani işte Terim'in yavaş yavaş bocalamaya başladığı, teknik direktörlüğün düşüşe geçtiği söylendiği dönemdi. Ama zaten bu yaştaki teknik adamları biraz böyle ayırabiliriz. on yıllık dönemlere ayırabiliriz. İlk on yıl yükseliş, ikinci on yıl biraz böyle e, hani olgunlaşmış ve e, istikrarlı ilerledikleri yıllar. Sonrasında bir düşüş genellikle görüyoruz. Yani bu Arsene Wenger'de de vardı.
Doğru.
Louis van Gaal'de de vardı mesela.
Ferguson için de söyleyebiliriz tabii ki.
Ya o, o daha iyi adapte oluyordu. Biraz kulübün gücüyle alakalı.
Ama ilk dört beş senesi hep bocalayıp sonra doksan üçten itibaren altın çağına geçti ya.
Evet, sö- söyleyebiliriz. Yani burada benim özetle anlatmak istediğim şey, Galatasaray her zaman şartlara adapte olmak zorunda olan bir kulüp oldu. Yani bu da belki sadece Galatasaray üzerinde değil, bizim Türk takımlarımızın geneliyle de alakalı olabilir. Çünkü hazırlık aşaması biraz böyle kör topal ilerliyor bizde ve kadrolar bir türlü oturmuyor.
Eskisi gibi değil.
Şimdi bu kadroya bakarsak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kadrosunun bitiren Galatasaray kadrosu, yani burada hiç soru işareti yok değil mi?
Evet.
Kazımcan dışında, sol bekteki Kazım dışında.
Diğer grafiği alabilir miyiz? Ee, başlayanla bitiren kadroya bakalım.
Ama bir de başlayana bakarsak inanılmaz bir fark görüyoruz.
Van Aanholt sol bek, Berkan orta saha, Emre Akbaba on numara pozisyonunda, Yunus sağda, Seferovic ileride. Yani bir, iki, üç, dört, beş isim
Farklı.
Farklı.
Ve gelen gelen oyuncularla e, ikame edilen oyuncular, yani gönderilen demeyeyim ama geri plana düşen oyuncular arasında çok ciddi bir kalite farkı var.
Bitirenle.
Şimdi burada yine Galatasaray'ın o adaptasyon e, kabiliyetini, ustalığını görebiliyoruz. Yani bu e, o doksan altı iki bin sürecinde de böyleydi. İşte devre arası hemen bir İlye takviyesi, daha sonraki süreçte mesela Popescu geldiğinde o dönemde savunma önünde kullanıyordu Fatih Terim ilk başta. Sonra baktı olmuyor dörtlünün savunma önünde. Biraz ağır kalıyor dönüşlerde, baskıda sorun yaşıyor. Hemen onu libero'ya çekti. Üçlü bir hat kurdu. Solunda Bülent Korkmaz'ı koydu.
Kalede bile iki sene başka kaleciler deneyip son iki sene e, Taffarel'le
Sağına Filipescu'yu koydu. Abi şey vardı ya. Pierre Eser falan vardı, hatırlıyor musun?
doğru. Bir maç oynadı.
Yani e, Mehmet vardı yine kaleci. Böyle Galatasaray'ın sürekli iki Mehmet vardı.
Mehmet. İki Mehmet vardı hatta.
Sürekli kaleci döne- denediği dönemlerdi o dönem.
Volkan.
Dönüp dolaşıp Hayrettin'e dönüyordu.
Kocaeli Spor'dan Volkan.
Volkan Kilimci'ydi değil mi?
Evet.
Yani çok ilginç sezonlardı. İşte mesela o dönemde bir Fangobel krizi yaşanmıştı başlangıçta.
Doğru. Başlangıç Van Gobel, bitiriş Popescu olmuştu.
Hani e, gerçekten bu işleri Galatasaray çok iyi idare ediyor. Bu sezon burada biraz aslan payı Okan Buruk'a yazar. Yani hani Mata'nın oturduğu, e, Sergio Oliveira'nın sezon başında oturduğu dönemler var.
Doğru.
Sezona çok iyi başlamamıştı Sergio Oliveira. Mitcho ile Berkan oynuyordu. Ya da sonrasında Mitcho Torreira bir sezonu e, sezonun başında devam eden ikiliydi. Oliveira sonradan oraya dahil olmaya başladı istikrarlı bir şekilde. E, Dubois aslında bir ana plan oyuncusu olarak alındı oraya ama Sacha Boey'den inanılmaz bir çıkış olunca
Hazırlık maçında sakatlandığı için üç hafta olmayacağı için Sacha Boey'i mecbur ilk haftadan kadroya almak zorunda kaldı. İki hazırlık kampında da yoktu ve bir anda sezonu Sacha Boey ile bitirdi.
evet. E, ve Dubois da bir daha kesemedi onu. Zaman zaman sol bekte denedi onu hoca. E, ama sonuçta Fransa milli takımında e, bir süre forma giymiş, rotasyonuna girmiş. Yani Lyon'da düzenli forma giyen bir oyuncu Galatasaray'da oturmak durumunda kaldı.
Doğru.
Burada da bir ego çatışması olmadı, bir arıza çıkmadı.
Doğru.
E, o da sezonun son bölümüne denk geldi.
Bir tek Gomis. Sonunda.
O da zaten as oyuncu değildi. Yani o da ikinci plandaydı. İkinci plandan da biraz üçüncü planı biraz daha geriye düşünce bir arıza çıkardı. Yani değişiklikte bile ben girmiyorsam ne işim var burada demeye getirdi ama onu da çok çabuk çözdüler.
Ne işin var?
Yani e, hani o maçın e, öncesinde verilen demeçle sonrasında verilen demeç bence bir iletişim problemiydi. Ama hemen ertesi günde işi bitirdiler. Hiç uzamadı. Bir haftaya çıkmadı. Üç gün biz konuşmadık Gomis'i basında.
Evet.
Onu çok net hatırlıyorum. Yani dolayısıyla e, Terim'in doksan altı iki bin dönemindeki arayışlarıyla Okan Buruk'un bu sezonki e, arayışları biraz e, tabii çok farklı çağlar ama bir, e, benziyor birbirine. Yani Okan Buruk'la Galatasaray bu ilk on birde topa sahip olmaya çalışıyordu.
Yani Berkan'la, Mitcho'yla, Torreira'yla biraz topa sahip olma oyunu oynuyordu. Van Aanholt aynı şekilde. Ee, ama savunma hattı aynı olmasına rağmen oyunu tutmakta çok zorlanıyordu Galatasaray. Kalitesi biraz buna yetmiyordu. Özellikle ön taraftaki kalite. Seferovic'in oynadığı dönemlerde Seferovic isteyen bir oyuncu. Çok fazla oyuna giren bir oyuncu değildi. Kerem'in performansı çok düşüktü. E, sahada Rashica yokken, Yunus varken e, savunmada ciddi problemler yaşanıyordu. Kerem bu kadar
Bitiricilikten çok istasyon olduğu için Seferovic, Yunus'un ve Kerem'in de daha çok besleyen isimler olduğu için
e, biraz daha çizgiye hapsolmak durumunda kalıyorlardı. Bu oyuncular da çizgide oynamayı seven oyuncular değildi. Bir de ikisi de böyle çok geri dönüşleri istikrarlı oyuncular değil Ali Emre.
değillerdi.
E ne oluyordu o zaman? İşte savunmada e, çok ciddi problemler yaşayabiliyordu Galatasaray ya da yaşayabileceğini düşünerek o savunma hattını çok öne çıkaramıyordu.
Evet.
Yani sezonun ilk yarısında ben kupa maçlarını bile hatırlıyorum ya. Kastamonu maçı vardı mesela.
Evet. <laughs> Kısır.
<laughs> Ya, kısır maç, ilk yirmi yirmi beş dakikası falan. Çünkü Galatasaray neredeyse orta blokta oynuyordu oyunu.
Evet.
Yani o savunma hattını, o santra yuvarlağının olduğu bölgelere pek e, getirmekten imtina ediyor gibilerdi. Ama sonrasında işte bu on bir oturunca e, o rollerin paylaşımı, Rashica'nın bence katkısı orada çok önemli.
En kilit, en kilit rol ki bir Kayserispor maçı var aslında kaybedilen. Oradaki on birden sonra aslında bir kırılma anı diyebiliriz Galatasaray için herhalde.
Tabii o, o inanılmaz bir maçtı. Yani her açıdan Galatasaray'ın e, çok büyük dersler çıkardığı bir maçtı. Bak bütün bütün büyük şampiyonlarla e, konuş ya da işte demeçlerini oku.
Dibi gördüğü maç bence yani.
Hepsi bir noktada şeyden bahseder. Hatalarımızdan ders almaktan bahseder. Şimdi Okan Buruk gerçekten o maçtaki hatalarından ders aldı. Yani solda Mertens'le başladı. Önde Icardi, arkasında Mata. E, Kerem yedek kulübesindeydi galiba o maçta. Yani müm- mümkün değildi öyle bir takımı taşımak.
Oliveira'da. Mişle Torreira orta saha.
E, ve hiç önde tutamadılar oyunu. Sürekli kenarlardan orta. E, Çağdaş Atan da zaten söylemişti. Biz bunu kurgulamıştık. Galatasaray'da orta yaptı. Biz de uzaklaştırdık dedi yani. E, ama sonrasında bir düzeni buldu. Şimdi bu düzeni buluşu e, bence çok kısa sürdü Okan Buruk'un. Bu Galatasaray'ın sezondaki en büyük avantajıydı. Fatih Terim'in o doksan altı iki bin dönemi ya da e, on yedi on sekiz, on sekiz on dokuz dönemlerinde bu daha uzun sürmüştü. O kadroyu getirdik ekrana. O çekirdek bir on bir değildi. Önceki sezonda mesela Garry Rodrigues'li bir dönem vardı. Ee, orada da yine oyuncular çok değişiyordu. İşte Selçuk İnan hep rotasyondaydı. Eski gücünde değildi. İşte Euro iki bin on altı sonrası bazı kırılmalar e, görülmüştü falan.
Evet.
Hem o kadro içerisinde hem e, milli takımdaki ilişkilerden dolayı falan. Yani e, Okan Buruk bu dönemi çok kısa sürede atlatmayı bildi ve çok ilginç bir şekilde Ali Emre bunun aynısını Başakşehir'de de yapmıştı hoca. Yani biz bu sezona topa sahip olmaya çalışan, net bir şekilde hakim, dominant oyun oynamak isteyen bir Galatasaray görüyorduk. Sonrasında Kerem'le, Rashica'yla, Icardi'nin savunma arkası koşularıyla İyi direkt oynayabilen, iyi geçiş yapabilen de bir takım gördük.
Doğru.
İçerideki Kayseri maçı mesela hep savunma arkası koşularla atılan goller. Alanya maçı yine benzer şekilde.
E son Ankaragücü maçında da içeriye kesti. Savunma arkası kafa.
Evet, o da öyleydi. Yani böyle pek çok örnek verebiliriz. Okan Buruk Başakşehir'de de aynısını yapmıştı. O zaman da mesela bir dört dört iki takımı kurgulamıştı. Hatırlarsın belki Demba Ba ve e, Crivelli oynuyordu en uçta.
Crivelli. dört dört iki.
E, ve orta sahada da Mehmet Topal, Aleksic ya da işte Berkay ve e, Mahmut, onlar değişiyordu.
Mahmut.
İşte bir kenarda Visca vardı, öbür kenarda da Elia vardı diye hatırlıyorum. Bazen Robinho da oynayabiliyordu. İşte onun şey dönemleriydi, son dönemleriydi. E, ve o pandemi arasına kadar e, aslında tökezleyen bir Başakşehir vardı. Sonrasında dört iki üç bire döndü hoca. Ekstra bir orta saha oyuncusu attı. Şey, İrfan Can vardı pardon. İrfan Can'ın çok iyi sezon geçirdiği bir dönemdi o.
İrfan Can Mahmut da orta saha ağırlıklı. Mehmet Topal da giriyor.
Mehmet Topal da giriyordu. Şey yoktu. Berkay yoktu. Ben karıştırdım o, o kısmı. Yani şu anda işte Mertens'in, Kerem'in yaptığını biraz e, o dönemde İrfan Can yapıyordu. Okan Buruk'un Başakşehir'inde. O dört iki üç bire döndükten sonra da roller gerçekten çok net bir şekilde oturmuştu. Hatta zaman zaman yine Demba Ba ve Crivelli'yi sahada kullanabiliyordu ama sola atıyordu Crivelli'yi.
Evet.
Orada bir istasyon gibi kullanıyordu.
Cenk Tosun misali.
Aynen öyle. Ee, yani o dönemde de işte topa çok iyi sahip olmaya çalışan bir Abdullah Avcı ekolünden gelip benzerini denedi ama baktı görmedi, daha hibrit bir modele geçti. Yani geçtiği yolları çok iyi hatırlayan ve e, bunlardan çok iyi ders çıkarıp çok çabuk bir şekilde uygulamayı yapabilen bir teknik adam Okan Buruk. Bu esneklik bence çok önemli Ali Emre. Yani eğer Galatasaray yeniden bir doksan altı iki bin vari altın çağı yaşayacaksa e, bence bu beceri hem saha dışında hem saha içinde çok çok mühim. Bir de hocanın artı bir avantajı var. Dil biliyor. Ve yurt dışındaki metodolojileri çok daha takip edebilir.
Direkt temas edebiliyor oyuncuya.
Hem direkt temas ediyor, işte takımın çok büyük bir bölümüyle İtalyanca konuşabiliyor. E üstelik İtalya metodolojisine de daha rahat erişebilir, daha rahat ulaşabilir. Oyun kurma düzenleri nasıl, karşılama düzenleri nasıl, e, bilmiyorum hani seminerler, <laughs> konferanslar gidiyor mu gitmiyor mu, teknik direktörler arasında böyle bir şey var mı? Ama yani e, elli beş yaşından sonra şey elli yaşından sonra dili öğrenmeye çalışan bir Fatih Terim'e göre çok büyük avantajı var bu anlamda.
Daha erken tabii girdi o işin içine.
Tabii. Yani o, o yirmili yaşlarının sonunda gitmişti sonuçta İtalya.
Şimdi burada az önce de e, konuşmanın arasında bir değindim. Farklı çağlar durumu.
Çok farklı çağlar.
E, hem saha içindeki mental başka. Çünkü Okan Hoca'nın e, tamam doksan altı iki bin diyoruz ama aslında o Feldkamp'lı doksan iki doksan üç e, kadrosunda da Var. E, ayağı kırılmıştı.
Tabii o dönem Trabzonspor kupa maçıydı.
E, sezonu tamamlayamamıştı. doksan üç doksan dört yani o Souness dönemine kadar aslında e, tam girememişti, sakatlığını atlatma vesaire e, dönemlerine girememişti. Ama o dönemlerde de var ve Okan Hoca'yı nasıl biliyorduk profil olarak, futbolcu profili? Sadece İstiklal Marşı'nda durur, geri kalan her yerde hareket eder. <laughs> Yani e, hatta kırılma anında şunu da söylüyor. Inter'de bir gün antrenmanda e, hani hep öyle görmüşüz diyor, e, uyguluyoruz diyor mesela. Ben normalde sağ kanat oyuncusuyum ama sola prese koşuyorum diyor mesela. Çünkü top orada diyor, oraya langır langır koşuyorum diyor. Kuper durdurdu diyor. Ne yapıyorsun arkadaşım sen dedi. <laughs> Geçsene, yerini niye kaybediyorsun dedi.
Evet, tabii pozisyon sadakati önemli.
Pozisyon sadakati yoktu o diyor. Biz her yere koşuyorduk diyor. Şimdi mesela o mantalitede futbolcular yok. Okan Hoca kenarda durmuyor yerinde yine ayrı ama e, günümüz futboluyla kendi futbolculuk profilinde biraz olsun entegre edebildiği gibi görüyorum ben.
Kesinlikle yani.
İşte Kerem'in mesela geriye dönüşlerini toparlaması, Rashica'yı işin içine entegre etmesi, Oliveira Torreira her yere yetişiyor zaten.
Bak bazen Kerem'i e, ben şimdi sol kenar oyuncusu Kerem, hani sol içte görürsün ama ceza yayının olduğu düzlemde, eksende görebiliyoruz Kerem'i. Hatta onun sağ tarafına bile kaydığı oluyor o yoğun baskıda.
Kendi profili de on numaradan oraya evrilmişti çünkü.
Evet, hani e, Süper Lig bunu biraz kaldırabildiği için e, bu geçişleri yapabilir. Ama asıl sınav biraz gelecek sezon Avrupa'da olacak.
Avrupa'da.
Çünkü orada orada öyle bir boşluk verirseniz ve topu kapamazsanız ya da hücum ederken, şimdi prese gidiyor değil mi Galatasaray öyle?
Evet.
Topu kaptı, bir hücum yapacak. Bitiremezsen hücumu, kaptırırsan o taraf bomboş. Rakip oradan döndüğü zaman çok hızlı gelebilir. Çok hızlı bir kontra geçiş imkanı bulabilir.
Evet.
Ee, yani bu sezon çok e, değişken bir dönemde şartları çok iyi adapte oldu ve bence hazırlığını mükemmel yapmış Okan Buruk. Türkiye'deki insanlar genellikle şampiyonluğun ne olduğunu pek böyle e, anlayamıyorlar Ali Emre. Yani anlayamıyorlar derken
Çok yıllar sonra anlaşılıyor. Ah, o dönem şampiyon oldu ya takım diye.
yok ya, şampiyonluğu kavram olarak e, çok düşünmüyoruz biz. Biraz o işin coşkusunun peşindeyiz.
Doğru.
Şampiyonluk aslında bir çıktıdır, bir sonuçtur.
Doğru.
Ve o ve o sonucun öncesinde çok ciddi bir hazırlık dönemi var.
Bileşenleri var.
Yani bunun e, bir saha içi hazırlığı var. İşte teknik, taktik, atletik, fiziksel böyle bir hazırlık var. Bundan teknik adam sorumlu. E, bunun e, bir idari tarafı var. İşte transferler, oyuncu izleme, kulüp yönetimi, e, o organizasyonu sağlama. Burada yönetim ön planda. Bir de mental bir hazırlık var. Burada iki tarafta birlikte ortak çalışması lazım ve bunu seyirciyi de çekebilmesi lazım. Şimdi rakipleriyle karşılaştırdığımız zaman Galatasaray'ı Bu anlamda çok avantajlı görüyoruz. Yani çünkü e, bu sezon hakikaten transferlerde çok, çok iyi iş çıkaran, nokta atışı iş yapan bir yönetim var. Ve bence Galatasaray'ı dünya, sadece Türkiye'deki değil, Galatasaray'ı dünyadaki diğer kulüplerden de ayıran çok temel bir fark var. İnsan kaynağı. Yani e, Galatasaray bir lisede kurulmuş bir takım, bir okulda kurulmuş bir kulüp.
Ha, evet.
E, bunun daha sonrasında yüksekokulu kuruldu, Galatasaray Üniversitesi.
Üniversitesi.
Ve e, sürekli Galatasaray camiasına buradan insanlar yetişiyor. Tamam, bunların hepsi Galatasaraylı değil.
Değil.
İçlerinde Fenerbahçesi, Beşiktaşlısı da var ama ağırlık Galatasaraylıdır.
Tabii ki.
O kültür, o kazanma kültürü e, aslında biraz okuldan da gelen bir şey. Dünyanın hiçbir kulübünde böyle bir e, insan kaynağı aşağıdan yukarı çıkış yok bence.
Amerika'daki okul kulüp sistemi dışında Avrupa'da yok.
O sporcu, bu biraz idareci tarafını besliyor. Yani şimdi ben kırklı yaşımın başlarındayım. Sen işte otuzların sonlarındasın.
Sonundayım.
Yani bundan yirmi sene sonra e, biz Galatasaray'da yine çok özel yönetici profilleri görürüz. İlla dönemin böyle çok büyük iş adamları falan olmasına gerek yok işte.
Gerek mi?
Yurt dışında ya da Türkiye'de çok iyi okullarda okumuş, master'ını yapmış, doktorasını yapmış ya da iş dünyasında çok önemli işler başarmış insanları sürekli devir daime sokabiliyor Galatasaray ve bu yüzden de çok rahat yönetim değiştirebiliyor. Bak, krizdeki sezonlarda hemen yönetim gönderiliyor Galatasaray'da.
Doğru, geçen sezon
Dursun Özbek'in ikinci sezonu, geçen sezon Burak Elmas anında ipi kesildi.
ibra edilmedi.
İbra edilmedi. E, öncesinde Mustafa Cengiz sezonu var. Daha önce e, rahmetli Özhan Can Aydınlı sezonlar var. E, o dönemdeki yönetimdeki sirkülasyonlar var. Başkan bir dönem kalmıştı ama yönetimi değişiyordu.
Adnan Polat'ın
Adnan Polat dönemi var. Daha öncesinde Alp Yalman vesaire, yani Faruk Süren dönemleri. E, Galatasaray bir başkan camiası değil ve bunu bence o e, insan kaynağına borçlu. Benzer şekilde e, bu kulübün teknik yapılanmasında da öneme sahip. Bak, Türkiye'de hiçbir kulübün on on beş yıllık bir e, oyuncu izleme ekibi yoktur. İstikrarlı bir şekilde. Oranın başındaki isim hala aynı. on sene önce yaklaşık gelmişti sevgili Emine Utkucan. Hala görevinin başında. E, ekibini kendisi koordine ediyor ve orada bir şey var, e, istikrar var.
iki bin on iki.
Diğer kulüplerde bu yok. Yani bir yönetim değişiyor mesela, o ekip lağvedilebiliyor. Ya o yüzden Galatasaray hani bir altın çağı başlatacaksa bu insan kaynağı da çok önemli. Yani dünyada kulüpler var işte, adı Estudiantes olan mesela.
Çok.
Öğrenciler. Evet. Ya da İngiltere'de e, bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru kurulan öğrenci kulüpleri var. Ama bunlar e, o hiyerarşiyi, o aşağıdan yukarı çıkışı günümüze getirebilmiş değil. Şu anda çoğu sermaye kulübü.
E, Galatasaray bu açıdan da bence çok çok büyük bir avantaja sahip ve yani bu yüzden e, çok kötü geçirdiği, on üçüncü bitirdiği bir sezonun ardından bile hemen yarışa ortak olabiliyor. E, Fenerbahçe'nin durumu ortada.
iki bin on on bir de öyleydi bu arada.
Evet, yani yine berbat bir sezonun ardından şampiyonluk yaşanmıştı.
Şampiyon.
Diğer kulüplerde bu çok kolay olmayabiliyor. Yani toparlanma e, hep benzer isimlerin etrafına gidilebiliyor ya da teknik direktörde işte Beşiktaş'ta Şenol Güneş'te olduğu gibi. E, Fenerbahçe'de yine eski isimler zaman zaman gündeme gelebiliyor. Bu sezon yine bir Aykut Kocaman ismi duyduk mesela. Galatasaray o konuda daha rahat davranabiliyor. Bir Okan Buruk risk gibi görünse de aslında onu bir avantaja e, çevirebiliyor. Hani dolayısıyla doksan altı iki bin yeni bir altın çağ konusunda e, bu çok büyük bir avantaj bence.
Şöyle noktalayalım o zaman, e, pas atayım, e, onu değerlendirip kapatalım. E, o dönemki profilde futbolcular, özellikle Türk futbolcu sayısının çok olması, tabii yabancı sayısı daha az ve e, yurt dışına gidiş imkanı daha az e, ve içerideki futbolcunun da hani ya benimsin ya toprağın gözüyle bakılması biraz e, hep kadroda tutabiliyor olman, ama bugün Türk'ü yabancısı fark etmez en ufak değer kazandığında da tutman çok zor olan bir dönemdesin.
Evet. Bak,
Kadro istikrarını sağlayabilir mi Galatasaray ve o kadro istikrarıyla e, altın çağını yakalayabilir mi tekrar?
zurnanın zırt dediği yerde biraz orası. Hmm. O iki binde UEFA Kupası'nı kaldıran takımda yedi seneyi geçen, yani kulüpteki süresi yedi sene ve üzerinde olan beş altı oyuncu vardı.
Var. Evet. Hatta iki bin iki Lucescu'nun şampiyon olduğu döneme kadar o kadronun büyük bölümü var.
Ee, oraya bile sarkanlar vardı. Ki o zaman da zaten ikili gruplarda çeyrek final oynamıştı galiba Galatasaray.
İkinci gruba kalmıştı. Liverpool, Barcelona, Roma grubunda elenmişti.
Çıkamamış mı? Ha, elenmiş miydi?
Beş beraberlik, son maçta Barcelona'ya yenilmişti.
Aa, doğru. Doğru yani ama yine ucuna kadar gelmişti.
Yani çeyrek finalin ucuna gelmişti.
Hani e, şimdi bu kadronun zaten en temel sıkıntısı o. Icardi kalacak mı gidecek mi belli değil. Rashica bonservisi başka bir kulüpte.
Evet. Torreira'yı tutabilecek misin kadroda?
Sacha Boey yirmi üç yaş altı Fransa, yani Fransa Ümit Milli Takımı'na davet edildi.
Tutabilecek misin?
Temiz bir beş milyon euro yazar. Sadece o davet bile yazar yani.
Nelson'a teklifler var.
Ee, yani burada kalması garanti görünen isimler Abdülkerim, Kazımcan ve Muslera gibi görünüyor. Oliveira da bence büyük ihtimalle kalır.
Kerem'in de alabileceği teklifler olabilir tabii.
Yani e, işte Okan Buruk'un en zor sezonu bence gelecek sezon olacak. Çünkü oturmuş bir oyun, oturmuş bir kadrodan belki yeniden bir değişiklik, yeniden bir ustalık göstermesi gerekecek. Ee, ilk adım atmak çok önemlidir. O krediyi cebe koymak çok çok e, önemlidir ama e, sonrasındaki süreç, son dönemlerde Galatasaraylıların biraz sabırsızlığını da eklersek biraz işler e, zorlaşabilir ama Fenerbahçe'nin mental olarak çok yıprandığı, Beşiktaş'ın ekonomik açıdan zorlandığı ve e, yönetimin zaman zaman tıkandığı, işte Şenol Güneş dışında bir alternatif bulamadığı, Aboubakar dışında bir hani santrfora gidemediği, çok risk alamadığı bir dönemde Galatasaray'ın e, Son on sezonda bu dönüşümleri üç dört kere yapabilmiş olması ve şu anda da Okan Buruk gibi sadece Galatasaray'da değil Başakşehir'de de bunu başarmış bir teknik adama sahip olması çok önemli e, ve çok büyük bir avantaj.
Koymak çok önemli.
Bir de Avrupa girdiği zaman işin içine fikstür meselesi. Terim'in doksan altı iki bin Galatasaray'ında doksan yedi doksan sekiz sezonları falan biraz sıkıntılı geçmişti.
doksan altı doksan yedi kupa galipleri Paris Saint-Germain'e elendi.
O çok büyük avantaj olmuştu mesela lige dönünce.
doksan yedi doksan sekiz e, Parma, Sparta Prag, Dortmund grubunda elenmişti.
E, ama işte yıpratmıştı o süreç.
Yıprattı.
doksan sekiz doksan dokuzda da.
O zirvedir Rosenborg, Juventus, Bilbao ki orada ikinci oldu, yine çıkamadığı o formattan dolayı.
Ama puan ortalamalarına bakarsan ya da galibiyet sayılarına şu ankinin yakın, yanına bile yaklaşmıyor. Yani bu sezon Okan Buruk'un yaptığı iş acayip bir iş.
doksan dokuz iki binde de dibi gördü. Bakma Chelsea'den beş sıfır mağlup olup son Milan maçıyla bir yerlere gelindi.
E tabii o, o, o kırılmalara karşı verdiği reaksiyon özel işte bu sezon da yani Avrupa'da yoktu ama işte ligde Beşiktaş karşısında bence çok ağır bir mağlubiyetti o oyun olarak.
Avrupa'da yıpranmıştı. O çok stres yarattı.
Bu sezon belki de Galatasaray'ın ezildiği, mahkum olduğu tek maç olabilir o.
Olabilir. Doğru.
Hani Kayseri'ye yenildi ama ya o bir, bir deneme yanılma maçıydı, bir deplasmandı. Yani oyun yine Galatasaray'ın oynamaya çalıştığı bir oyundu. Proaktifti Galatasaray. Burada öyle değildi. Yani o Beşiktaş maçı bambaşka bir şeydi ve orada hemen hemen reaksiyonu verip sonrasındaki üç maç kalesini gole kapadı.
Hı hı.
Ee, her açıdan özel bir sezon oldu. Ben de Okan Buruk'un bundan sonraki kariyerini artık merakla bekliyordum. Hocayı biraz genç diye düşünüyordum ben görüntü itibariyle de. kırk dokuz olmuş yani bana sanki böyle kırk iki kırk üç gibi geliyordu.
Fatih Terim kırk yedi yaşındaydı, U E F A'yı kazandı.
Evet. Ee, neyse bakalım hoca o arayı kapatabilir.
Kadro istikrarı olursa olur ama olmazsa zor gibi.
Olabilir, evet. Zor gibi.
Peki, teşekkürler. O zaman olur olmazı noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. N T V Spor YouTube kanalının yeni içeriklerinden, Olur Olmaz'ın yeni bölümlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca
Beğenileri ve yorumlarınızı da bekliyoruz.
bekliyoruz.